Hazır mıyız?
<clears throat> Tabii ki bugün bütün amacımız maçı kazanmaktı. Yani başka bir düşüncemiz yoktu. Çünkü geçen haftada beklemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Orada yapılan şeyler de oldu, bazı şeyler de oldu. Bizim arkadaşların yapmaması gereken, özellikle de Mustafa Yatabare'nin yaptığı şey. O da bizim için hakikaten bir sıkıntılı bir şey oldu. Ama bugün ne olursa olsun maçı kazanmak için her şeyi yapacak derecede hazırlandık bu maça. Ama maçın başında istediğimiz gibi oynayamadık. Ama benim en çok üzüldüğüm maçlardan bir tanesi oldu bu. Yani çünkü çok pozisyona girdik. Özellikle ikinci yarı çok pozisyona girdik. Ve onları değerlendirmemiz gerekiyordu. Maalesef değerlendiremedik. Son dakikalarda attığımız bir gol var. Ama e, baktığınız zaman e, istediğimiz futbolda özellikle ilk yarıda yoktu. Ama ikinci yarıda da gerçekten iyi pozisyonlara girdik. Yani onları değerlendirebilseydik e, rahatlıkla bera-, en kötü beraberlik veyahut da galip de gelebilirdik. Keşke ilk golü biz atabilseydik. Olay daha farklı olurdu. Çünkü baktığınız zaman ikinci yarı e, Kasımpaşa'nın belki bir iki, belki iki üç tane pozisyonu vardı öyle bize e, karşı. Ama onun üstünlüğünü yakalamıştık ikinci yarıda. Ama değerlendiremedik. Sadece her zamanki gibi e, beklenmedik goller yedik yani. Üzgünüz tabii ki ama önümüzdeki maçlarımız da, kritik maçlarımız da var. E zaten şöyle, e, bizim takımımız sezon başından beri sürekli şekilde e, maç oynuyoruz. Yani hem ligde oynuyoruz, hem Avrupa kupalarında oynuyoruz. Hem e, Türkiye Kupası'nda yolumuza devam ediyoruz. Onun için de tabii ki oyuncularımızda yorgunluk, bıkkınlık her şey olabilir. Tabii bazı arkadaşlarımızı da oynatamadığımız zamanlar oluyor. Onun için yani şu maç e, bizim için e, hayati derecede önemli bir maçtı. Ama dediğim gibi ikinci yarı kaçırdığımız golleri atamayınca maalesef bu skorla maçı bitirdik yani. Şimdi tabii ki bir şey söyleyemiyoruz. Yani biraz önce anlattıklarım bir gerçek tabii ki. Sizlerin belki yakından da biliyorsunuz bu, bu takımın ne sıkıntılar yaşayarak buralara geldiğini, ne sıkıntılar yaşayarak maçlar oynadığımızı. Onun için yani bir şey diyemiyorsunuz. Yani bu, bizim takımımız Avrupa'nın en yaşlı takımı, Türkiye'nin de en yaşlı takımı. Tabii ki iki tane maçı üst üste götürme şansları bazen olmuyor. Sakatlıklar oluyor. Ee, aynı kısa zamanda mesela şey yapamıyor, iyileşemiyor. Şu anda biz on üç günde dört tane maç oynayacağız. Şimdi hem Galatasaray'la oynayacağız. Galatasaray'dan iki gün sonra geleceğiz. Oradan İstanbul'dan döneceğiz, buraya geleceğiz. Buradan hemen iki gün sonra oraya gideceğiz. Maç oynayacağız. Fenerbahçe ile maç oynayacağız. Tekrar buraya geleceğiz. Tekrar yine maç oynayacağız. Yani onun için zaman zaman tabii ki arkadaşlara da bir şey diyemiyorsunuz bu yoğunlukta. Ee, onun için de tabii ki bazı aksilikler maalesef e, oluyor. Özellikle de ligde oluyor yani.
Biraz güç olur muydu? Sivasspor gücüne güç katar mıydı?
Şimdi o konuda şey yapıyorsunuz yani e, sizi de ben yakından tanıyorum. Beni de tanıyorsunuzdur. Ben altyapıdan gelen birisiyim. Yani Beşiktaş'ın altyapısında Emre'nin yaşında, on yedi yaşında ben A takıma başladım. Emre de başladı. Yani bizim Emre'yi kastediyorsunuz değil mi? Şimdi arkadaşlar siz bizim hazırlık dönemimize geldiniz mi sezon başı? Gelemediniz. Değil mi? Benim dokuz on tane arkadaş götürdüm oraya ben. Ve işlerinde tabii ki olacak olan arkadaşlarımız var. Yaşları da küçük onların. Ben elimden geldiğince yeter ki çıksın ben alırım oynatırım. Hiçbir sorun yok. Ha Emre'de de şöyle, biz Emre'yi tabii ki hemen kadromuza kattık. Emre sürekli şekilde milli takıma gitti. Bundan önceki haftalarda da ben bir iki tanesini söylüyorum. Bundan önceki haftalarda da Emre biliyorsunuz Antalya'da şampiyona vardı ve orada da şampiyon oldular. O iki, en az iki hafta falan izin verdik ona. Yani rica ettiler oynatmak için çünkü şampiyonluk maçıydı o. Onun için biz böyle fırsat buldukça oynatmaya çalışıyoruz. Eli bir tek Emre değil. Orada Yunus var, başka arkadaşlarımız var. Yani onların hatta bir çok iyi kalecileri var. Yani bunların hepsini biz tabii ki kazandırıyoruz ama biz sezon başı dokuz on tane aldık. Bir de tabii ki bu arkadaşlarımızın hemen oynaması çok zor. Oradaki kendi yerlerinde yaptığı antrenmanla bizdeki antrenmanlar çok farklı. O çocuğa yüklenemezsiniz de doğru dürüst. Onun için tabii ki zaman zaman yani oynatmaya çalışıyoruz. E bundan sonra artık tabii ki bu takımın adamı oldu, takımın oyuncusu oldu artık. Yani ondan sonra da tabii ki oynayacak yani bundan sonra da yani.
Sirayet ederse takımdaki düşme stresi ne aşamada yaşanır? Düşmeyle ilgili bir düşünceniz var mı?
Yok, benim öyle bir sıkıntım yok. Öyle bir şey yok. Yani ben her şeyden önce arkadaşlarıma güveniyorum. Nerede ne yapacaklarını biliyorlar. Biz bundan önceki sene de aynı şekilde yaşadık. Ondan önceki sene de aynı yaşadık. Ondan önce üç senedir üst üste Avrupa'ya gidiyoruz. Ha biz bu sene Avrupa'ya gitmeseydik belki beşinci, altıncı olacaktık. Bundan eminim kesinlikle yani. Ama dediğim gibi yani Avrupa'ya gidiyorsanız bana göre o büyük bir başarıdır. Ve bir de onu götürmek daha iyi. Biz bir de buradan Avrupa'da da grup lideri olarak çıktık. Çok güzel bir şekilde de çıktık. Ee, onun için yani yapacak bir şey yok. Ama tabii ki şimdi bundan sonra şey değiliz, duyarlı değiliz, öyle şey değiliz. Yani bizim e, maçlarımızı biliyoruz. Üç tane final maçı gibi maçımız var. Hepsini biliyoruz. O maçlar tabii ki böyle bitmeyecek. Çok iyi bir şekilde bitmesi gerekiyor. Herkes onun farkında yani. O, o yüzden biz benim öyle bir düşüncem kesinlikle yok yani.
Önümüzdeki hafta Galatasaray maçı var. on futbolcumuz sarı kart cezalısı duruma düştü Yatabare ile birlikte. dört. Neler söylersiniz? Kartlar kolay mı gördük yoksa?
Ya şimdi bugünkü maçta hakem arkadaşın da bence o şeylerde çok yanlış oldu. E, Dimi'ye faul yapıyorlar. Ka- ka- kartı, faulü biz kullanıyoruz. Kartı Dimitri'ye gösteriyor. Yani şeye gösteriyorlar. Freddy'ye gösteriyorlar. Yani o biraz haksızlık oldu ilk kart yani. Biz zaten on tane şu anda kart sınırında oyuncuyla maçlara çıktık. E, onun için tabii ki birinden birileri kesin görecekti yani. De şans işte. E, Erdoğan'ınki yine bana göre gereksiz bir karttı. Erdoğan'ınki gereksiz bir karttı. Çünkü itiraz ediyor. Zaten hakem kartını göstermiş, şey yapmış, itiraz ediyor. O kötü oldu. Yani diğer öbürleri de bence hakem arkadaşın yani biraz dikkat etmesi gerekiyordu. Yani maalesef o da önüne gelene, yani en şeyde, en ufak şeyde de kart gösterdi. Mustafa'yı söylemek dahi istemiyorum. Çünkü bizim bizim o maçı biz kaybetmezdik, Ümraniye maçını. Eğer Mustafa çıkmasaydı, öyle cezalı olmasaydı. Yani öyle bir vurmak bir kere ona yakışmaz yani. Bir sporcuya yakışmaz öyle vurmak. E şimdi aldı iki tane ceza aldı. Belki bu maçta olsa gördünüz belki bir sürü pozisyonlar böyle kalenin önünden geçti gitti, kalenin içinden çıktı, direklerden çıktı. Yani o işlerin adamı bu o oyuncumuz. Tecrübeli bir oyuncu. O işleri çok iyi yapan bir oyuncu. Ama maalesef yaptığı hareketten dolayı takımını yalnız bıraktı yani. Ama kimsenin şey yapmasın. Yani bizim tabii ki bu, bu şeyde kalan üç tane maçı bizim için final maçı. Buna Galatasaray maçı da dahil yani. Ama birazcık da şey olması gerekiyor. Yani mesela bizim hakem arkadaşlarımıza gösterdiğimiz saygıyı, gösterdiğimiz saygıyı cami olarak söylüyorum. Onlar bize maalesef göstermiyorlar. Yani en küçük şeyde neyse hemen yapı yapıyorlar. Yani
Özellikle bu sezon taraftar gelmiyor. Bu konuyla ilgili bir beklentiniz, tahmininiz var mı?
ya zaten onu söylemek istemiyordum ben de söyleyeyim. Yani taraftar, biz burada başarılı olduğumuz zaman, Türkiye Kupası'nı aldığımız zaman, e, pandemide namağlup giderken sahamızda mağlubiyetimiz dahi yoktu. Ondan sonra tekrar Avrupa'ya giderken, işte Türkiye Kupası'nı kazanırken hep taraftarın desteği çok büyüktü. Çok büyük destek veriyorlardı. Ya bugün bakıyorum bizim için çok önemli maç bu ama taraftar yok. Yani bu buna çok üzüldüm ben. Gerçekten çok üzüldüm. Bir grup var iki yüz kişi orada, bir grup var üç yüz kişi öbür köşede. Yani bu değil ya. Bu takım bunu hak etmiyor yani. Bu takım sizin dediğiniz gibi üç sene Avrupa'ya gitmiş, çok güzel şeyler yapmış. Avrupa takımlarını buraya getirmiş, bir sürü bir sürü şeyler yapmış. Sana tarihinde Türkiye Kupası finali bile yok Sivasspor'un. Almış sana kupayı getirmiş çok güzel bir şekilde.
Yani bu takıma saygı duymaları gerekiyor yani. Böyle taraftar, benim dediğim taraftar iyi gün dostu değil, kötü gün dostu olması gerekiyor. Ben şu gün inanın çok büyük taraftar bekliyordum yani. Bizim için bir, bir final maçı şu maç. Ya bu kadar taraftar gelmesi hakikaten çok üzücü bir şey. Evet, iyi akşamlar.